Ah, başlıyoruz. Şimdi burada diyor ki House 2'de neler oluyor? Birincisini bitirdik biliyorsunuz az önce. Bir efsaneye göre bu küçük kasaba şehrindeki bu ev kapatılmış ve terk edilmiş arkadaşlar. Yani burada artık insanlar yaşamıyormuş ve böyle fakir bir aile yaşıyormuş burada anladığım kadarıyla ve ardından bir gün bu ailenin tüm bireyleri anne, baba, çocuk yani kız ve işte diğer elemanların hepsi intihar etmişler. Gene bak Allah Allah. Ben diyorum bu evler almayacaksın böyle yerden ev. Ardından geçen zamanla birlikte komşular geçen zamanla birlikte efsanelere göre bu ailenin lanetlendiğini ve lanetten dolayı kendilerini öldürdüğünü, intihar ettiklerini söylemekte. Bazıları ise bir kadının çığlığını duyduklarını, evden sürekli bir kadın çığlığı sesini geldiğini, hala kadın çığlığı duyduklarını diyor ve o günden bu yana, öldükleri günden bu yana eve girmeye kimse cüret edememiş. House 2 başlıyor bebeğim. Hadi bakalım biz gireceğiz. Bok var ya. Yani. Ha, yine kapıyı çalıyoruz. Eve bak. Ev aslında güzel ev. Yani baktığında aslında bir restore edilse güzel ev. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aha kapı kilitle, girmeyek o zaman ya. Alo. Oğlum kapıyı kilitlemişsiniz. Gir diyorsun. Aha. Kırdıkça düşecek herhalde. Vurdukça düşecek herhalde bu. Aa bismillah. Oğlum bak bir evin kapısı parsellenmişse kapatılmışsa girilmez oraya. Ama biz bok var ya girdik. Hadi gene oturma odasından başlıyoruz. Living room. Evet. Birinci odadayız. Fotoğraftan başlayalım. Tiplere bak. Allah'ım ya Rabbim. Alo. Işıkla oynayamıyoruz. Bacaya sokamıyorum elimi. 19 Eylül 1964. Evle ilgili böyle değişik duygular, değişik şeyler hissediyorum. Hatta geldiğimiz ilk günden beri bu eve karşı ilginç şeyler hissediyorum demiş. Böyle garip şeylerin olduğunu hissediyorum. Bu durumdan oldukça rahatsızım ve korkuyorum. Acaba evden ayrılsam mı, gitsem mi demiş. Onu yazan kimse. Kesin kız yazmıştır anasını satayım. Baba yazmaz. Baba getirdi sonuçta Ali. O yazmamıştır. Şerefsiz değilse o yazmamıştır. Abisi. Şimdi bebeğim şöyle tıklıyorum ama ışıkla işimiz yok. Mektuba bir daha elimi sokayım. Yok. Aha duman çıktı hocam. Allah belanızı. Bismillahirrahmanirrahim. Metincan yenge neyin kafasını yaşıyorsun abi sen? Aha. Ne oluyor? Şşt. Ne oluyor lan?
Ruhuna bak. Ruhuna sadece şu an Fatiha okunur senin. Ne yapalım biz? Kızın gözü mü değişti lan? Ha, değişmemiş. Hocam mektubun yansın ya. Aha kan, aha kan çıktı beyler. Fotoğrafın üstüne kan aktı. Fotoğrafın üstüne kan aktı abi. Tıklıyorum. Tıklayamıyorum. Buna da tıklayamıyoruz. Hocam bacaya mı sokayım elimi? Ne yapayım ya? Vallahi oğlum hiçbir şeye tıklayamıyorum. Bu zıplatacak gibi. Şşt. Sobanın üstüne fotoğraf mı koyulur lan? Lan! Alo. Sağ tıkladım ya. Korkudan sağ tıkladım. Aha. Ramazan 43 abi sana kolay gelsin. Eyvallah. Bütte başarılar. Oy! Hizmetçi senin ben hizmetçiydi o. Aa, kızının doğum günüymüş. Kızının doğum günü. Yoksa anne miydi ya o? 4 Ocak 1965. Sometimes he kendi kendine konuşuyormuş bazen. Ve geceleri kendi kendine gülüyormuş. Ve bazen de birisini çağırıyormuş. Kız. Kız Allah'ı, kız lanetli abi. Doğurmayın şöyle çocuklar ya. Başıboş bırakıyorsunuz çocukları. Böyle oluyorlar sonra. Anam. Aha, lamba patladı galiba. Elektrik kaçak galiba ya. Elektrik kaçak galiba. Şşt. Lan. Tıklıyorum bak. Geleceksen tıklıyorum ha. Şşt. Alır mıyız birer çay? Gel bakayım. Yok. Oo, oluyor mu böyle fotoğraflar? O fotoğrafın şeyi kaçmış. Yani fotoğraf çekilirken şeye bak, yanlış bakmışsınız. Flash patlayınca gözler öyle çıkmış. Olur o olur. Yaparlar onu lan. Onu götürün şey yaparlar onu. She is not ne? She is not O yazıyor. She is not, tamam o o. Oy. Banyoya gidiyoruz tekrar. Abi banyo hep sıkıntı. Neyse oturma odasında galiba annede problem vardı. Anneyi gördük. Yo, hizmetçiyi gördük. Hizmetçi vardı. Hizmetçinin ölüşünü gördük. Yani nasıl öldü? Öldü yani. Öldü. Boş ver. Abi bu ne? Oha, banyoda İncil'in ne işi var abi? Tamam yani hepimizin kutsal kitapları var yani. Herkesin inandığı bir din var, bir şey var. Onlara ait birer kutsal kitap var. Bizde Kur'an, sizde Holy Bible. Yani ama bunları banyoya koymak yani yakıştıramadım. Yakıştıramadım Semahatçım, yakıştıramadım yani. Vallahi yakıştıramadım.
Allah'ım yarabbim. Tuvaletin de üstüne koymayacak. Şu şurada tuvalete düşse ne olur? Ha, şu yani şu kutsal kitabın varsayalım tuvalete düştü yani. Yani nasıl bir... Tövbe estağfurullah ya. Yazıktır be. Günahtır yani. Oğlum bu perdeyi açınca bir şey olacak la. Şşt. Oğlum çok açıp kapattım. Tamam. Şşt. Tamam, yok bir şey. Klozete tıklayamıyoruz mu? Holy Bible. Oğlum. Allah'ım bana geliyorlar gene. Kan var yerde. Nasıl da leş kokuyor Allah'ım. Su aktı bak. Gene su aktı. İyi. İyi, su akıyor Allah'tan. Tamam. Su akıyor Allah'tan. Güzel. Evde su akıyor Allah'tan. Allah'ım şunu bir sifonla basmak istiyorum. Vallahi çok kötü kokuyor ya Rabbi ya. Yani gelsin diye demiyorum. Ben kokudan basmak istiyorum. Gerçekten çok iğrenç kokuyor. Şiş, banyonun suyunu açamıyoruz mu? Biri de banyoda kendini kesin astı artık ya. Onun su değil kan akması lazım ya. Şş. Oğlum normal şartlarda kan akar oradan. Bir akıt bakayım kanı. Hocam. Holy Bible. Jesus fucking Christ. Şşt. Alo. Hala su akıyor. Allah Allah. Iski çalışmış. Iski iyi çalışmış. Anam perde. Tamam, perde hala temiz. Hocam tıklayamıyorum yalnız. Su akmaya devam ediyor. Tekrar kutsaldayım. Kutsalı verdim. Suyu verdim. Perdeyi... Güzel. Güzel. Abi su, kutsal, kutsal su, kutsal suyla banyoyu temizleyeceğiz. Değil mi? Değil. O zaman önce kutsal, bak önce kutsal, sonra su. Bu sefer kutsal kitabı suladık. Banyo yok. O zaman önce su, sonra banyo, sonra kutsalı versek. O da mı olmuyor? Yeter lan, her şeye tıkladım artık. Gelecekseniz gelin artık. Tamam lan, korkmaya hazırım. Oğlum başka vallahi yok ya tıklanacak. Yeminle yok yani. Boka bile tıklayamıyorum. Aha. Anam o neydi lan?
Oğlum nasıl bir tezek varsa, nasıl bir bok varsa bunun içinde, nasıl tıkamış ya. Evet, hala su akıyor. Yalnız nasıl fırtına, nasıl yağmur. Allah'ım sana geliyorum. Çalışmıyor ki işte, basamıyorum suyu. Abi su basm kokuyor ya. Bir damacana getirin lan. Çay için. Çaycılar. Çay için şeye sakladıydım. Komodinin altına damacana su sakladıydım. Getirin de şunun giderini şey yapak lan. Giderini açak şunun. Bunu suya basmadım. Holy Bible. Aha süt. Ya Şevki amca. Yani Allah Allah ya. Yani oğlunun sünnetine kadar geldim ben ya. Tövbe estağfurullah. Korkutulur mu? Camdan çıkıyorsun. Oğlum Allah Allah ya. Oğlum bu nasıl banyo lan? Şşş. Akıt suyu. Aha kan aktı oğlum. Bak musluğu çok zorlarsanız deneyin evde, kan akar. Aktı kan. Vallahi kan aktı. K, G yaptım, kanı kan yaptım oğlum. Açıyorum. Vallahi bir şey çıkmadı. O zaman küvetten de bok yerine kan çıkacak. Çıkmadı. Holy Bible. Kutsalda bir şey yok. Tamam, kutsal temiz. Kutsal, kutsal her zaman kutsal abi. Ah. Oğlum perdeyi ben kapatmıyorum lan. Perdeyi açtım mı kendi kapanıyor. Aha, not çıktı oğlum. Musluktan not çıktı ya. I am truly sorry for I know. Oğlum yaptıkları, çocuklarıma yaptık, çocuklarımıza yaptıklarım için gerçekten çok üzgünüm. Beni affet diyor. Şevki amca ne yaptın ya? Ya Allah belanı versin Şevki amca ya. Ne yaptın? Bile... Oo, şşt! Aha! Alo! Dayı! Oh fuck off. Kutsalı ver. Kutsallayacağım. Boka basıyorum. Yok, boktan da bir şey çıkmadı. Abi dayı şeye bağlamış ya. Kendini banyonun onuna asmış yani. Adı nedir onun? Onu bir söyleyin siz. Adam banyoya asmış kendini ya. Tamam lan, ailene yaptığından dolayı üzgünsün, anladık. Herifin asılışının gölgesi orada sallanıyor ya. Oğlum ben Holy Bible bilmem, aç bir Kur'an okuyayım yani. Ölüye ne yapayım yani, ne yapayım ya? Aç bir Kur'an okuyayım. Holy Bible bilmem ben. Holy'sini molisini.
Oğlum buna basacağız galiba ya. Fiskiyeye asmış kendini. Vallahi fisk şeyine, banyonun fiskiyesine mi asmış artık? Bir şey giderine gitmiş yani. Alayına gitmiş. Açıp açıp kapatacağım lan. Haldır uldur vereceğim ağzına. Şevki amca ne yaptın ya? Giderini tırnaklarını da kesmemiş ya. O ayağının tırnağını kes bari. Kutsal bir yere gidiyorsun sonuçta. Öldüğünde bitmiyor ki olay. Yani o tırnakları bir kes. Aha. Şşt. Ne yapacak? Zebani mi kesecek senin tırnağını? Oğlum. Aha dayı amca gitti. Beni affet, beni affet. Affettim lan, tamam affettim. Avradını. Allah belanı. Yatak odasına geldik. Çocukların yatak odası bura. Bu ne? Ata bak. Bu ne? Aa, oyuncak var. Ayı var. Teddy bear. Kana tıklayamıyoruz. Bu ne? Sertifika mı? Hocam. Çocuğun <laughs> Ray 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 rum daray rum day ray rum day ray. Tamam lan. Boku çıktı tamam. Ne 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 ne. Ananı. Oğlum bastım şeyden korkar mı insan? Nicole A. Matthew üstün başarı. Takdir mi aldın lan, ne yaptın? Tamam ya. Takdir belki. Okum kız çalışkan yalnız. Kız çalışkan. Na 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 na. Der na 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 na. De de de. Nereden duvarda işaret mi çıkıyor oğlum, ne oluyor? Day ray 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 ram ham na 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 ni ni nam wa na ni ri nam. Din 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 tırsıyorum. Oğlum ayıya dokundum kız güldü la.
Ananı ya olmuyor ama. Takdir alan bir öğrenciye yakışıyor mu? Bak. Karnenizde yazıyordur sizin. Eskiden karnelerde yazardı. Çevresiyle olan ilişkisi iyi ya da pek iyi yazıyordur. Vallahi kötü. Çok kötü. Çalışılmalı. Çalışılmalı bunun üstünde. Saygı biraz ya. Senin sertifikanı. Kız tamam şşt. Bana bak. Evet cadı sen ne ya? Yatağın altında mı çıkacaksın? Hayırdır? Lay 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 lay. Valla bunu evlat edinmişler galiba. Tamam, bunun evlatlık edindiği belgesiymiş. Bu kabul edilmiş. Her gece geliyor diyor. Kız her gece, o her gece geliyor diyor bak. Allah Allah, kim ki? Yalandır lan. Aa, saklambaç oynamayı çok seviyormuş. Tamam. O gerçekten çok iyi ve o gerçekten iyi saklanıyor. Ben onu hiçbir zaman bulamıyorum. Ruhu nasıl bulacağım? Ananı, <laughs> Allah senin belanı vermesin. Ruhla saklambaç mı oynanır kızım? Nasıl? Az önce buna takdir belgesi dedik de arkadaşlar o şeymiş ya. Evlat edinme belgesiymiş. Onaylı evlat edinme belgesi. Kız evlat edinmişler. Kız da böyle başka alemlerden bir ruhla haşır neşir. Bunun tek yolu cinci. Aha. Play with me. Seninle oyna. Geç, geç yatağa diyeceğim de. Şimdi ruhsun yani. Play with me. Onu oynamayayım ya. Ayınla oyna sen. Eşeğinle oyna. Atınla oyna. Sertifikan yırtılsın ya. Tövbe estağfurullah. Ne, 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 ne. Bak ne kadar güzel müzik çalıyor. Ne kadar güzel müzik çalıyor Nicole. Ha? Müzik kutusunda oynamayak mı? Ha? Büyüyünce de sevgiline dudağını öptürürsün. Hadi abisi. Şşt. El ele tutuşursunuz, sinemaya gidersiniz, tamam mı abim? Şşt. Müzik kutuna tüküreyim. Bitmiyor da müziği ya. Oğlum Nicole yatağın altından mı çıkacaksın abisi? Aha şurada bir şey var. O ne? Anne tamam, anne tamam, kız tamam, Nicole tamam. Baba da tamam da bu kim ya bu? Bunu istemiyoruz ailede. Aa, ben bununla oynamam. Görmediğim şeyle oynamam ben. Cık, tövbe estağfurullah. Gölgeyle oyun mu oynanır ya? O Nicole, Nicole, Nicole! Ne oluyor lan? Abi bölümü geçtik sandım. Abi evlat <laughs> edineceğin karıyın demiş. <laughs> Abi bölümü geçtik sandım. Kız nereden çıktı ya? Evet hocam. Working room, evet. Ne oluyor oğlum?
Hayır olsun ya. İpi mi çekiyoruz? Gönderi ipi mi çekeyim? Ne yapayım? Hiçbir şey gözükmüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah. Hocam ipi çekiyorum ya. İpi asıldım vallahi. O ne? Aha. Oğlum bu ipi biz 5 kişi bir araya gelsek çekemeyiz bu ipi. Oo bak asmış, aşağı çökmüş mü ne olmuş? Neyse ışık geldi Allah'tan. Bu ne? Bak bu da nitrik asitle zehirlemiş kendini. Evet bu neymiş? Alrena Rushe. Alrena Rushe 1947 8 Ekim'inde doğmuş. Woodland'de doğmuş. Baba adı Millie G. Rushe. Ana adı, şey annesi yani bakıcı annesi diyorum ya. Üvey annesinin adı da Mary Svensson. Yo Mary Svensson. Dur bakayım. Evet. Bu 1947 ait bir sertifika. Eyvallah. Aha kapı çaldı gene. <clears throat> Kapalı evde kimse yok. Yok kimse evde. İp var sadece evde ip. Bir de kız vardı. Onu şey ettik, onu hallettik. Oğlum bunun ipi atlayacağım şimdi ya. İpinizi atlayayım. Tamam zehri aldın. Kafa bir güzel oldu. Dedi ki bir de kendimi asayım. Dedin ki bir de kendimi asayım. Tövbe estağfurullah. Trene de tıklayamıyorum. Zehire tıkla. Bak gene kapı çaldı. Işığı kapatınca kapı çalıyor ya. Oğlum ışık açıkken kapı çalınır. Sapık mısınız siz? Bir insanın evde olduğu ışığın açık olmasından anlaşılır. Açıksa ışık tıklarsın. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Işığı kapattık mı niye kapıyı çalıyorsunuz? Aha. Sıçtık. Aşağıdan dayıyı çekeceğim galiba ya. Ben şöyle tıklayayım da aşağıdan dayıyı çekeyim bari, ne yapayım? Allah Allah. Hayır olsun ya. Şu ne oğlum? Kırık mı o? Kırık. Abi geliyor yolda. Kim geliyor oğlum? Likaura X LB. Liar QR Ox LB. Kardeşim hoş geldin.
Abi senin görüntün odanın yanında pervolle yıkanmış gibi kaldı. <laughs> Aha şşt. Sakın. Zehir tamam. Oğlum çek çek, nasıl bir ipmiş bu? Çektik çektik gelmiyor ya. Aha ışık bu sefer. Ha. Tamam oğlum, sertifikayı da tamam ya. Her şey onayladım lan, tamam gelsin artık. Gel koca istiyorum, gel beni al ya. Yatağa da tıklayamıyorum. İpine... Ah! Oh yeah bitch. Oh. Fuck you. Bu ne lan? Safe room'un anahtarını aldık. Vallahi safe room'un anahtarını aldım. Şşt. Işığı yakamıyorum. Abi ışığı yakamıyorum ya. Sarp'cım hoş geldin. Sarp hoş geldin. Abi aha, ışık yandı. Bacı vereyim mi bir zehir? Oğlum tamam, safe room'un bir sonraki odanın anahtarını aldık. Ben gideyim artık. Daha ne yapacağım ben de? Keseyim mi ipini? Oğlum Allah Allah. Aha kız gitti. Aa. Lan şş, beni de götür lan. Nereye gidiyorsun? Oğlum bak kalp atışları hızlandı. Sertifikana. Zehirde sıkıntı yok. Işık abi, bizim olayımız ışık çözer. Işığı açtım. Lan. Alo. Nursel. Nursel. Tövbe estağfurullah. Nursel. Nursel. Pişt. Kadısını yedim. He? Vallahi mı? Geliyor mu la? Hayır olsun ya. Aha ışığı yakamıyorum. Allah. Şşt. Bana bak. <laughs> Oğlum boştaki ip hayır alamet değildir la. Geleceksen gel artık ama. Zehre falan da tıkladım. Allah'ım yatağın altından aha yatağın altında not var hakikaten. Oğlum sen nereden gördün? Ben görmedim ya. Daha fazla dayanamıyorum. Bu acıyı çekmeye daha fazla dayanamıyorum. Daha fazla acı çekmeni görmeye da görmene abi <laughs> o kadar şey oldu ki cümleyi kuramadım. Senin daha fazla acı çekmeni görmeye dayanamıyorum demiş. Bu şekilde acı çekmeni görmeye dayanamıyorum. Rahat içinde uyu benim ufak çocuğum. Çocuğu astım mı anne? Allah belanı.
Işığı kapattım. Açamıyorum. Açtım. Alttan bir el çıkmasın. Allah korusun. Ana kıyamam la. 24 Aralık 1947. Oğlum küçücük bebek. Ne istedin? Şşş, şşş, hayırdır? Hayırdır? Safe room'a geçtik. Aha son bölüm. Abi son bölüm. O yıllarda kalorifer var mı lan? <laughs> O da iyiymiş. Güvenli oda, safe room yani salon mu? Aa, kapıyı nasıl açacağız ki? Anahtarı vardı bende ya. Ben anahtarını aldıydım. 1 1 1 1. Al. Ne oldu, olmadı mı? Not mod verin de bari bakayım lan. Şş, bir not atın camdan hadi. Skandal oğlum. Yazıyor mu orasında burasında? House 2, 2 mi yapayım? 2 2 2 yapayım. 2 2 2 2 yaptım hadi. Yok, kabul etmedi onda. Vallahi kabul etmedi. Abi 24 kaçtı? 24 Aralık 1947 değil mi? 1947'yi deneyelim bir. Bir saniye, 1940. Şşt. Bak, aha vallahi 1947 oldu oğlum. Aha vallahi 1947 oldu. Neden? Neden ölmek zorundayım anne? Neden ölmem gerekiyor? Yaşamak istiyorum. Ne olacak yani yaşasam diyor. Haklı çocuk. Niye öldürüyorsunuz ki lan? Aha süt. Aa, o ne? Kasadan çıktı. Şşt. Oo, bir tanemsin. Gözlerini severim senin. Aman yavrum. Şşt, şşt. Lan. Aa. Oğlum. Gördüm seni, çıktın ama bak. Ben oynamak istemiyorum. Saklambacı ben sevmem. Ben en son saklambaç oynadığımda ağaca çıkıp ağaçtan işiyordum ya. O yaştaydım yani. Elektrik de gitti. O ne? El mi o? Şşt, yüz mü geliyor? No bitch. No. No you fucking fuck. I don't wanna see it. Bitch. Görmek istemiyorum. Oğlum tıklayamıyorum. Alo. Elini mi vereceksin? Tamam lan sen de güzel. Allah belanı.